Hepinize merhaba arkadaşlar. Kardeşimin ve benim yaptığım birkaç haritayı deneyeceğiz.
Evet, benim haritam çok güzel yani. Savaş topundayız.
O yüzden başlayalım.
Başlıyoruz arkadaşlar benim haritama. <laughs>
Bu ne oğlum?
Aa, aa.
Oğlum ultiyle kırın şunu ya. Kerem ne yaptın haritana ben?
Çok güzel işte.
Ya bu nasıl harita? Oha bak mı lan bu?
Ne güzel değil mi haritam bak.
Lan ben nerede doğdum?
Biz onların yerinde doğuyoruz.
O ciddi misin sen? Ne yaptın?
Onlar da bizim yerimizde doğuyor.
Ne alaka ya? Kerem ne yaptın sen bu haritanın? Neyse. Bir şey demek istiyorum ama. Ya Kerem sen nasıl bir oyuncusun? Hatalı. Tamam ya.
Mis gibi değil mi? Ne güzel.
Mis gibi ha, evet mis gibi.
Abim bu ne?
Atın beyler.
<laughs> Ne diyor?
Yapacağın haritaya ben.
Bir de ne güzel harita görmüyor musun?
Ya hadi Çimen Allah aşkına bu nasıl harita olabilir ki?
Mis gibi harita.
Da tabii ben de öyle diyordum.
Onların yanında doğmak çok güzel.
Ulan var ben burada doğmasaydım.
Yüzümüzden.
Bu gol. Bir daha böyle bir harita yaptığını görürsem.
Biz de bir yaptı. Arkadaşlar. Harita olmadı.
Şimdi arkadaşlar benim haritama geleceğiz.
Senin haritan nasıl olacak? Tamam, davet edilmedin. Abi sen ben de davetli değilsin.
Çık o zaman buradan çık. Buradan.
Oh yeah. Abimin haritasına geçelim.
Aynı karakteri al.
Bende bibi yok.
Ne alalım o zaman? El Primo vs El Primo yapalım mı?
Tamam.
Benim El Primo'm.
El Primo kaç acaba?
Primo.
6 seviyeli El Primo seninki. Ben dur bir dakika. Şu kalsın.
Hazırım.
Okay, let's go.
Aa, birlikte mi dövüşeceğiz?
Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Gel ortaya gel, ortaya gel, ortaya.
Lan orta neresi? Benim kafam karıştı.
Orta işte git. Herkes kendi kutularını alsın.
Lan ben gelemiyorum ki. Kafam karıştı.
Kendi kutularını al.
Ben bekle lan. Şunları alayım. Bekle. Beklesene bir.
Şimdi geç.
Lan bana az güç koymuşsun.
<gasps> Sana bir tane eksik mi vermişim?
Hı hı.
Özür dilerim. O ne? İçine gir, can veriyor. Gel lan buraya. Güm gebe. Arkadaşlar bu sayılmaz tekrar.
Tamam. O zaman Rosa Rosa.
Ha, tekrar El Primo yapalım bakalım kim kazanacak. Bu sefer ben 9 güçlü olacağım, hadi gir.
Ama yine aynı yaptık la.
Bak bu sefer ben buraya.
Ana ben ortayı karıştırdım. Ortanın dibinde doğdum ben. Burası 9 güçlü mü? Aa kafam karıştı lan. Benimki kendi gidiyor. Arkadaşlar. Lan ben... Ne bu ya? Abi ben 7 güçlüyüm. Abi bana niye 7 güç verdin? Ananı. Lan abi bende 7 güç var. Senin sayende oldu. Ama 7 güçlüydüm bak.
Biraz önce boş ver, tamam şimdi başka bir maç.
Rosa Rosa.
Hayır.
Benimkine girelim benim en.
Rico Rico Rico.
Hayır abi benimkine girelim mi?
Ya Rico vs Rico.
Benim haritama girelim mi?
Yok, Rico vs Rico.
Sonra benim haritama girelim.
Hı hı.
Hesaplaşma.
Bekle bir dakika. Telefonu alıyorum. Bekle. Bekle mi? Nerede benim? Hemen şuradan.
Hadi başla başla. Arkadaşlar devam ki.
Evet. Şimdi. Arkadaşlar ben başlayamadım.
Kendi kutularını al bu arada.
Lan bu kendisi gidiyor. Gidelim. Oyunun kastı bir dakika. Lan!
Ben bak bu sefer kendim az güçlü oldum.
Bekle. Altınları kırayım. Lan! Ben yanlış yapıyorum. Lan sen bana ateş ediyorsun. Bekle. Yine kendine çok vermişsin.
Allah.
Ben sana inanmıyorum.
Ay görmedim. Boş ver hadi. Neredesin? Gel buraya. Lan gördüm seni.
Ya! Ya gitsene! Ya ben oynamayacağım senin arkanda ya.
Bağırma bağırma, gel şuraya.
Zaten canım az. Ya vurmasana! Canım az diyorum.
Videoda bağırma. Deli misin? Lan.
Eşeğe çıkmış.
Nereye gittin? Görüyorum şu an buradan. <laughs> Geliyorum bekliyorum.
Hayır, hayır.
Gel gel gel, ben kazandım.
Arkadaşlar.
Bak lütfen bana verme, ben kazandım.
Ben oynamayacağım.
Arkadaşlar kazandığım video bu kadardı. Güle güle.